Bir İplikçi Camii varmış derler. Gel namazını kıl eyle. Eğer tarihi ararsan, İplikçiyi gör eyle. Halk arasında efsanelere konu olan İplikçi Camii, on üçüncü yüzyılın başlarında Selçuklu döneminde inşa edilmiştir. Yapı ismini ilk banisinden dolayı Ebül Fazıl, daha sonra ihyası sebebiyle Ahmet Bey Camii adlarıyla anılmıştır. Yakınındaki İplikçiler Çarşısı nedeniyle İplikçi adını almıştır. Ayrıca alimlerin de birçok kez geldiği İplikçi Camii'nde Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri vaaz vermiştir. Her bir yanı tarih kokan İplikçi Camii birçok kez tamir ve restorasyon süreci geçirmiştir. Cami, bin dokuz yüz elli bir yılında Konya Müzesi Klasik Eserler Bölümü olarak hizmete sokulmuştur. bin dokuz yüz altmış yılında tekrar cami olarak açılmıştır. bin dokuz yüzlü yılların başında kubbesi kaldırılan cami, Konya'nın merkezinde yer almaktadır. Günümüzde tamamen sıvayla örtülen iç mekanda on dokuzuncu yüzyıla ait barok karakterli bir mihrap bulunmaktadır. Selçuklu mimarisinin en önemli örneklerinden biri olan İplikçi Camii'nde kesme taşlarla örülü olan duvarlarda yüksek ve düzenli sıralarla pencereler açılmıştır. Ana girişle mihrabı birleştiren eksende üç nef boyunca tekrarlanan üç kubbe, planın en karakteristik özelliğidir. Mihrap duvarına göre enlemesine gelişen planda, orta sahan biraz daha geniş tutularak vurgulanmıştır. Mihrap duvarına dik yedi nef, birbirine kemerle bağlanan örtü sisteminin altında enlemesine üç koridor halindedir. Hakkında efsaneler bile yazılan sekiz asırlık İplikçi Camii, tarih severleri misafirliğe bekliyor.